Evet, bir de son olarak şu telefonları söyleyelim. Valla o da çok güzel oldu ya.
Telefonları söylemeden önce gelince telefonlarda bir artı bir olarak yeniden güncellendi.
Lütfen.
Bir sene asla ve asla telefonunuz kilitlenmez. Onun peşine tekrar ek bir yıl süre verirler. Zaten iki sene sonra telefon kendisi ee, amortiye çıkıyor.
Acam öyle de demeyin yani, öyle de değil.
Öyle öyle. Yani her sene telefon değişiyor artık Eylem Hanım.
<laughs> Aman canım, hayır, siz zenginsiniz, öyle olmuyor yani.
Estağfurullah, onun zenginlikle alakası yok.
<laughs> Gönlünüz zengin.
Ha, bravo.
<laughs> Evet ama bu çok güzel bir haber. En azından gidince böyle e, pıt diye gitmiyor yani telefonlar veya bir birine hediye hediye götürebiliyoruz.
Yine YouTube kanalımdan bugün konuştuklarımızı ya akşamdan sonra ilerleyen günlerde yine YouTube kanalımdan Ali Torlak olarak izleyebilirsiniz. Paylaştıklarımızı daha birçok konuya değiniyorum.
Evet efendim.
Facebook adresim var.